Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün N C T yüz yirmi yediden Gimme Gimme'nin dans pratiğini izliyoruz. Abimle beraber izliyoruz.
Merhaba. <laughs>
<laughs> Abim normalde yani hiçbir arası yok. Sadece dediğim gibi çoğu insan mesela B T S bilir ya. Abim de sadece mesela B T S biliyor. Bakalım bugün N C T yüz yirmi yedi izleyeceğiz. Bu şarkısını ben son zamanlarda değil, şöyle diyeyim ben size. İlk çıktığı zaman ilk haftasında çok fazla tekrarladım. Yani öyle böyle değil. Baya baya tekrarlamıştım. Normalde bir kere live stage çıkmışlar. Fazla çıkmamışlar. Yani çünkü Japonca şarkı oldukları için biraz fazla üstüne durmamışlar. Ama ben çok fazla izledim. Şimdi geniş açıdan direkt dans pratiğini izleyeceğiz. Bakalım nasıl olmuş. Bu arada şunu söyleyelim. Videoya geçmeden önce <laughs> kanala abone değilseniz abone olmayı, videoyu beğenecek olursanız beğenmeyi unutmayın. Let's go, başlayalım. Sen bu arada...
Abone olun oğlum, abone olun.
<laughs> Dur sakin. <laughs> Neyse başlayalım. Hiç izlemedin değil mi bu arada?
Hadi bakalım. Hiç izlemedim valla.
Sıfır. Let's go. Mark'ın boyu bu arada bir yetmiş dört falandı galiba. Nasıl? Ortam nasıl sence?
Hakan ma ortam güzel.
Çocuklar nasıl duruyor?
Çocuklar ne bileyim çok değişik şekillere girmişler hepsi. <laughs> Mark dediğin hangisi? Hı, Mark dediğin hangisi bu videoda?
Ha?
Şu al, çömelen mi?
Ha.
Bağcı semt.
Yok, ilk çıkan var ya bak çocuk. Şu ortada duran.
Ha.
Hepsi iyi duruyor değil mi?
Hmm.
Normal klasik kıyafetlerle.
Ha.
Japonca bu arada.
Oha.
Ayakları falan baksana. Ortadaki liderler oluyor bu arada. Taeyong oluyor. Şey böyle hani bunlar bu arada şey N C T'nin olayı biraz daha şey böyle. üç dört tane gruba farklı şekilde ayrılmış. Hani birisi yüz yirmi yediye geçiyor mesela. Belli bir standart. U diye mesela şey var. Grubu var. U de mesela sürekli mesela üye alıyor, anladın mı? W V diye mesela bir grup var. O da Çince grupları falan oluyor. Değişik değişik yer-, yerleri falan var.
Hmm.
J-Hope.
Oha.
Bak burada mesela biraz daha basit duruyor. M V'de tabii daha da şekil. Çünkü bir tane eleman var. Kamera hareketini falan bayağı iyi yapıyor. Onda falan daha iyi duruyor da burada biraz daha, biraz daha basit falan duruyor ama.
Yalnız yalnız şey bunlar bayağı saatlerini harcamışlar ha.
Tabii. <laughs> Yani bunlar normalde işleri iş
Bu günde sana değil mi bunlar günde on beş on saat harcamışlardır ha.
<laughs> ya, ya o kadar bilmiyorum da on saat on saat
Ba sana sana sözünü kesiyorum da bu bu üç dört aylık bir koreografi var bunda.
var var. Yani günde normalde ortalama hı?
Baksana bak şimdi bak bir oynat. Bak kimin nereye gideceği belli bak bak. Senkron hareketler bir aynı bak neredeyse.
Aynen. Çok basit değil bunlar yani.
Yatağı payı çok az.
Günde bazen mesela videolarda on saat falan verdikleri de oluyor yani. Baksana şu harekete.
Bunlar galiba mükemmel, mükemmelliyetçi yakalamışlar.
Smooth'a baksana mesela bak.
Süzülmeler güzel.
Aynen. Çok basit değil yani bunlar. Şimdi nakarata giriyor.
Hiç şey böyle değil yani, gözüne direkt böyle mesela alışılmadık bir şey gelmiyor. Hepsi mesela tam yerinde oturaklı gibi gözüküyor yani.
Senkron gidiyor hepsi.
Aynen.
Hiç freestyle yapan yok ama.
Reis. Bu grubun en uzunu diye biliyorum ben. bir seksen dört önündeki.
Ben bir seksen altıyım ben. Az sonraki.
<laughs> Bunlar normal ya.
<laughs>
Çok uzun değiller aslında.
Ya bu Kore standart Asya pazarına göre çok uzun bu.
Aynen. Uzun.
Oğlum anan seni neyle besliyor seni?
<laughs> Şurası çok güzel.
Oo.
Benim en sevdiğim yer kısım.
Şey fark ettim. Şarkının basına ve atağına göre daha şey e, atak ve moduna göre dansı geliştirmişler.
Aynen aynen. Bir de bunun normal sen M V'si izle ağlarsın yani. Aynen aynen. Şey böyle hani
Bu şey şarkıla bağımsız bir dans, dans yok.
aynen aynen direkt şarkı dans böyle hani bütün hepsi böyle bütünleştirilmiş hani direkt bir yerden mesela birisi diğerden birisi falan gelmemiş yani, kopmamış.
Sanki her hareketin bir hikayesi var.
<laughs> Aa, karın gördük abi, geçmiş olsun.
Hı?
<laughs> Çocuğun karnını gördük.
Hı, yapacak bir şey yok.
<laughs> Çığlık atman lazım. <laughs>
Niye çığlık atayım ulan? Neden çığlık atayım?
Şaka şaka.
Ben yalandan çığlık mı atayım?
<laughs>
Yalandan kime? Aaaa yapayım ben. Hı.
Eee el çarpıştı. Ben bunu bilmiyordum mesela, görmedim. El çarpışıkını bilmiyordum ya. Baksana şuna ne kadar basit ya. Ama bak çok basit gibi gözüküyor ama hepsi bir anda yapınca çok hoş ve güzel duruyor aslında.
Sekron. Ya, çünkü bütün hareket ediyorsun. Grup dediğin bütün olacak.
Aynen.
Bireysel olmaz yani.
Hmm. Bak şarkı fark ettiysen Japonca ama çok fazla Japonca olduğunu falan pek anlamıyoruz. Çünkü genelde sözcüklerin ve cümlelerin sonunda hep İngilizce kelimeler falan kullanmışlar.
Tam bu global şarkı değil mi zaten bu şarkı?
Hı hı.
Global çünkü global kelime lazım adamlara.
Aynen, global işte olması gerekiyor. Çok sırıtmıyor yani. Çocuk Japon mesela. Kore grubu mesela bunlar direkt altyapısı. Birkaç tane Japon var. Hatta bir Japon var diye biliyorum ben. Yanlışım varsa düzeltin. O çocuk da bu çocuk ve çocuğa en az line'ı çocuğa vermişler yani. En az kelimeyi, cümleyi falan. Şarkı içerisinde Japon çocuk söylüyor. Şarkı da Japonca yani. <laughs> Bayağı bir zaten şey olmuştu yani.
Hmm. Çocuk sorun etti mi peki?
Bak burası dans break.
Hı?
Sa- sağlam giriyorlar burada.
Oo güzel bak burası. Şarkı güzel.
Hmm, hızlı giriyorlar. Ama biz bunu direkt full, bunu normal M V'de görmen lazım. Böyle bayağı böyle harmanlayıp şey yapmışlar, anladın mı? Normal bir şekilde değil de bütünleştirerek şey yapmışlar. Tuhaf durmuş da burada biraz daha sade duruyor tabii.
Burası çok güzel. <laughs> Gimme gimme.
Aa bu güzel. Bu kısmı beğendim. Tarkan'dan taşlama bunlar şarkısı. Ay oğlum.
<laughs> Ne alaka lan?
Sen Tarkan'ın dansını biliyor musun sen?
Biliyorum.
Şu.
Biliyorum.
Bilmiyor musun?
Biliyorum biliyorum. Bitti.
Şarkı güzel.
Güzeldi. Şarkı da güzel, dans da güzeldi ya. Ben sevdim zaten.
Şarkı daha İngiliz olsa şarkı sana söyleyeyim iyi, iyi patlarmış.
Ne olsa?
Şarkı full İngiliz olsa iyi patlarmış ha. Go.
yirmi milyon ayda yirmi milyon yirmi bir milyon ne izlenmişti bir ayda falan, öyle diyeyim ben sana.
Sana diyeyim mi? Hani güzel bir İngilizce full İngiliz olsa sana diyeyim mi beş yüz istenir. En az beş yüz var bunun milyonu.
Hmm. <laughs> Yani sayılır. Neyse arkadaşlar.
Bir de klip de güzel olacak.
Ha?
Bir de klip güzel olsa. Klibi var mı?
Klip güzel zaten, izletirim birazdan sana. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna gelin. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın.
Abone olun.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Tamam bu adam abone ol. Bu adam abone ol.
Bye.
Abone olun bu adama.
<laughs> Ay tamam.
<laughs>